Kendimi esir aldım. Çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmış. Merhaba, ben Barış. Akademi Türkiye'de günlerimiz çok güzel geçiyor. Özellikle derslerimiz.
Sana bu arada Cortez'i seyretmeyi yasaklıyorum. Yasak. Bundan sonra hiçbir şekilde seyretmeni istemiyorum.
Hep etkisinde kalıyor.
Çok fazla etkisinde kalıyorsun. Sahneye nasıl çıktın biliyor musun? Diye çıktın.
Mikrofonda, mikrofonda. Sorun var mı? Al, şeye getir, onunla çıkıyorsun. Orada yanıyor, yanıyor. Yanıyor orada. Mikrofon yanmıyor ya.
Back me up on the speaker, this how you can feature. Me know you have a girl, but tonight you a creep. Guinness you a beat, so turn up the meat.
Keşke seni tanımamış, keşke sevmemiş olsaydım. Zincire vurulmuş gibi ah, sana bağlı kalmasaydım. Keşke seni tanımamış, keşke sevmemiş olsaydım. Zincire vurulmuş gibi oh, sana bağlı kalmasaydım. Aşkın mahpushane içinde ben mahkum. Saçların parmaklı, gözlerin gardiyan olmuş. Aşkın mahpushane içinde ben mahkum. Saçların parmaklı, gözlerin gardiyan olmuş.
İçinde ben ziyan oldum. Alın yazımda yazmışsın, kalbimi benden çalmışsın. Sensizliğe bir duman gibi sigaranda beni yakmışsın. Aşkın mapushane içinde ben mahkum, saçları parmaklı, gözleri gardiyan olmuş. Hapishane içinde ben mahkum, saçları parmaklı, gözleri gardiyan olmuş. İçinde ben ziyan oldum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Barış'ım, senin gözlerin mi doldu? Ne oldu Haluk Levent gelince? Bilmiyordun geleceğini. E anlat.
Çok güzel bir duygu. Muhteşem bir duygu. Ben inanamıyorum yani. Haluk Levent'i çok seviyorum. En büyük hayallerimden bir tanesiydi. Hayallerimi gerçekleştirmek için bu benim için çok önemli bir şey. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Haluk Levent'le bir arada söylemek bütün amacın.
Mükemmel bir duygu. <laughs> Anlatılamaz bir duygu. Ya- yaşamak gerekiyor.
Peki Haluk Levent anlatsın bir bakalım.
Gerçekten onun duygularını anlayabiliyorum. Aslında biz onlarla beraber büyüyoruz. Burada bizleri izleyen arkadaşlarımla beraber büyüyoruz. Ben biraz daha yaşlanıyorum. Onlar daha da büyüyorlar, <laughs> gençleşiyorlar. Onu anlayabiliyorum. Bakışlarından, e, hatta izlediğim kadarıyla söyleme tarzından, Haluk Levent tarzı demesek de bizim dünyamızdan olduğunu anlıyorum. Ve onun gözlerinden akan yaşın bir yaş değil, bir duygu olduğunu hissediyorum. Ee, çok mutlu oldum gerçekten A T V'ye. Bu arada seninle şarkı söyleyebilmek için konser iptal edip geldik. Bunu da bil yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Çok da başarılı olduğunu söyleyebilirim. Hatta şarkının ikinci bölümünde ben bile, yani ben pek heyecanlanmam çünkü yıllardan beri televizyona çıkıyorum ama bu ortamda heyecanlanmamak mümkün değil. Arkadaşlarımı çok iyi anlıyorum. Ben bile şarkıyı bıraktım artık, arkadaşlarımla ilgilenmeye başladım.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Peki düet söylemek zor muydu Haluk Levent'le? Şimdi o senin idolün. O idolle